Evet, yeni bir kayıtla, yayınla tekrar karşınızdayız. Herkese selamlar. Call of Duty Modern Warfare oyununda serüvenimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Changing mag. Shock charge out. Throwing drill charge.
Hoppa.
Changing mag.
Evet,
The enemy's taken the lead.
biraz dinlenmem lazım.
Spotter online.
Şurada bir kişi götürdü.
Got the sniper.
Orada da bir tane tertemiz. Bir tane burada.
Changing mags.
Tertemiz.
Throwing shock stick. Switching mags.
Hadi vur onu. Allah senin cezanı vermesin. Adam diye yanımıza aldık sizi. Takım diye içinizde oynuyoruz ya.
Hostile cluster mine detected.
Aim assist'im çok güzel çalışıyor.
I'm on your six.
Ya böyle bir aim assist olabilir mi?
Reloading.
Olabilir mi?
Hostile U A V in the area.
Mermi basarken geldi. Hiç önemli değil. Hiç hiç önemli değil. V S'lerde keyifli killer aldık. Of, vurabilir miyim? Hadi bakalım. Aman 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 aman. Dostlarım, bu aim assist müthiş. Vereceğim size bunun sırrını. Size bunun sırrını vereceğim. Düşürmüşler. İçeride biri var.
We hold the advantage.
Of, ben vurdum ama bana yazmadı.
Take it home.
Kesin buradan vuruyor. Ezberledim ben artık. Bu haritada ikinci, üçüncü oynayışım.
Uzun V S girmek istiyorum ama gelen giden yok. Boş ver, saldıracağım.
Setting mine.
U A V açsanız çok iyi olurdu.
Friendly U A V on station.
Açtınız mı? Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Şuraya doğru biraz oynayabilirim. Üste.
Friendly cruise missile approaching target.
Yapma be. <clears throat> Dikkatim çok dağıldı. Roket geldi. O roketi biz mi attık, düşman mı attı diye yukarıya bakarken hedefe odağımı kaybettim. Bravo beyler. Güzel vurdu. Daha önce daha önce şey yaptı. Baksana. Daha, daha önce fark etmiş. Ona bir şey yapamazsınız. Of, alabilir miyim? Aim assist çalışır mı? Yapma be. Çok iyi vurdu ya.
Our U A V is orbiting the area.
Havada zıpladığı için odaklanamadım. İşte bu be. Aim assist'imi yapıştırdım, kurtuldum. Böyle bir silahla o kadar uzağa ateş ediyorsunuz.
Enemy U A V overhead.
Şaka mı ya bu?
Friendly inbound.
Tamamen benim hatam. Sağdakine odaklandıktan sonra soldakini tercih ettiğim için vuramadım.
Friendly care package in the A O.
Yoksa ikisini de alırdım.
Friendly U A V online.
Of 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 of. İstiyorum ya. Çok keyifli ya. Çok keyifli ya. Ya benim hatam. Onu vuramamak benim hatam. Üzgünüm.
Enemy U A V active.
Güzel aldım ama. Aim assist direkt kafaya.
Hostile cluster mine active.
İşte böyle. Daha demin beni vuran eleman bu. Güzel intikam oldu. Bunlara no scope yapmam lazım. Ama bazen elim oluyor. Onları ayarlarsam daha güzel oyunlar çıkartırım ben. Şurada bir aim assist'e show yapmak istiyorum. Daha uzak mesafeye kilitlenmek istiyorum. Var mı? Hayvan gibi uzaklık var mı ya? Şuralar falan işte hayvan gibi dediğim. Yapar mı dersiniz? Bu silahla buraya. Yaptı. Sağ taraftan vuruldum. Yalnız o kadar uzağa çok iyi bir yirmi x yirmi x puan kastım. Ya bu silahı biraz daha geliştirsem daha iyi olacak tabii. Lay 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 lay. İşte burada. Kaçırdık.
Ama öldü diye bırakıyorum. Hadi canım. Benim şöyle bir huyum var. Bu benim Rainbow Six Siege'den kalma bir alışkanlığım. O, e, düşman öldü diye bir süreden sonra, o mermiden sonra bırakıyorum. Çünkü öbür oyunda bizim gerçeğe yakın, hani o kurşunda ölmesi lazım. Bu oyunu biraz daha oynamalıyım. Adapte olamıyorum. Tamamen benim hatam.
Throwing shock stick!
Friendly U A V on station.
Ben şuradan bir şaşırtma açtı yapabilirsem ona. Bebeğim, sen oralara atış ederken biz arkaladık seni ya.
We're on the advance. Keep the pressure, lads.
Abi bir tane daha var burada. Yukarıda mı aşağıda mı? Haritayı da okuyamıyorum ya.
One minute left.
Uzak menzil kapışalım.
Friendly airstrike on the way.
Ve bitiyor. Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
All Saber, mission accomplished.
Ortalama yetmiş yetmiş beş ping arasında oynadım. Karşılaşmalarımı gördünüz. Ben Net, Gear ve Dumo Ops R bir oyuncu router'ı kullanıyorum. Buffer bloat ayarlarım yapılmış durumda. Buffer bloat ayarlarım yapılmış durumda. Ee, bu sayede gecikme yaşamıyorum. Anlık tepkileri iyi veriyorum. Şu an bu oyunu Almanya'da Berlin sunucularında oynadım. Ee, keyifliydi ve aim assist ile ilgili de biraz sizlere bir şeyler gösterdim. Bu videolara devam etmeyi çok istiyorum. Devamı inşallah gelecek. İzlediğiniz vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.